Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Ağustos Çarşamba öğlen. İşten güçten fırsat buldum. Kuşları bir açayım dedim. Dün sabah açmıştım, bir banyo vermiştim. Bugün de açıp yine bir banyo vereceğim. Sabah geldiğimde yemleri almıştım önlerinden. Çok uzun bir video çekmeyeceğim. Zaten yapacak bir şey yok. Kuşları uçurmuyorum bu aralar. Hep yoğun tüydeler. Durumlar böyle. Bakın ne kadar tüyde olduğunu yüzünden görebilirsiniz. Kanatlar da atmış hep tüyü. Kuşun yüzünde de her taraf tüy. Hava da rüzgarlı. Kuşlar böyle kalkıyor. Hiç uçmamış kuşlar kalktığı zaman tüydeyken de kendilerini kaldıramıyorlar. Kanatlar, vücutlar hep tüyde. Bir sürü eksik var. Sonra kaybolma riski oluyor. O yüzden başıboş bırakamıyorum. Diğer türlü kayıp yaşarız. Evet. Kuşları açtım. Bakalım banyo yapacaklar mı? Bir yandan da yerde bir iki yere pislemişlerdi balkonda. Üzerine basmayayım da onları temizledim. O yüzden görüntü kötü olmuş olabilir.
Biraz açık bırakacağım. Bir on on beş dakika. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Çok uzun tutmayacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Biraz güneşlensinler. Kum falan yesinler. Banyo yapan olursa banyo yapsın. Ondan sonra geri kapatacağım kuşları. Kanatlarını esnetmek isteyen varsa onlar zaten çırpıyor kanatlarını çıktığında. Durumlar böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.